Adliye Park'ın otoparkındayız şu anda. Gördüğünüz gibi. İnşallah bok yemeyiz.
İnşallah sıçmayız. Ben şuradan gidiyorum.
Gel gel.
Gel kanka.
Lan gel işte. Kaç tane avukat var lan burada? Şu anda şuradan geçmek için zorluk yaşayabiliriz. Onun sikim biri bir şey diyor sandım bize. Ananı satayım.
Ha, bir şey olmaz. Nereden gidiyoruz?
Dön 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 şu tarafa dön. Gel gel bu taraftan.
Hadi bay bay, ben gidiyorum.
La oğlum.
Şuradan atlayak gel.
Şş, Berat. Ablanın götünü çek. Ablanın götünü çektim. Ablanın götünü çektim. Ha? İşte ablanın götünü
Ha. Tamam.
Abla görürsen söyle tamam mı? Ama şöyle dandik bir abla söyleme. Götünü sikerim. Onu sadece öylesine çektim. Aha. Bunu ablam bile göstermiyoruz.
Evet.
Keşke bunu YouTube'a yayınlayabilsek.
Helal. Benim çok gelir valla. Değil mi?
Gelmez de biz eğleniyoruz ya o yüzden.
Ha.
Zaten annemin babamın telefonundan beğenirsen çok gelir ki.
Evet.
Bak.
Nereye gidiyorsun?
Korktum bir anda.
Ha ben. Allah.
Gerizekalı. Araba çarpıyordu az kalsın.
Orada araba olsaydı arabaya çarpar. Onun bahçede hiç kimse yok mu?
Normal değil mi?
Onun bahçede hiç kimse yok. Ne?
Berat al telefonu.